Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yine Patron Çıldırdı serisine devam ediyorum. Kümesimde birçok hayvanı çoğaltıyorum, birçok hayvanı sahiplendirebiliyorum. Yerine yeni hayvanlar büyütüp anaç yapabiliyorum. Ve sizlerden birçok kişi bana damızlıklarımı almak için ısrarla mesaj atıyorlar. Ben de damızlıklarımı elimden çıkarmamak için onların yavrularını çoğaltıp sizlerle paylaşıyorum. Bugünkü videomda da yine aynı şekilde Patron Çıldırdı serisine devam ediyoruz ve kümesimde sahiplenebileceğiniz hayvanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bütün hayvanlarıma koskocaman bir maşallah bekliyorum dostlarım. Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin inşallah. Bu arada sahiplenebileceğiniz hayvanları göstermeden önce arkadaşlar sizlere harika bir sürprizim var. Bunu da hemen söylemek istiyorum. Tam bir hafta sonra, yani önümüzdeki cumartesi günü harika bir çekiliş sizleri bekliyor. Neler vereceğimi ve koşulları sizlerle haftaya cumartesi günü paylaşacağım videoda bilgileri sizlere aktaracağım. Bu yüzden önümüzdeki cumartesi günü çekilişi kaçırmamak için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Harika bir çekiliş, harika bir hediye sizleri bekliyor olacak. Şimdi hızlı bir şekilde kümesimden sahiplenebileceğiniz hayvanları göstermek istiyorum. İki dişi bir erkek gümüş sibrit takımı sahiplenebilirsiniz. Yumurtlar durumdalar ve harika hayvanlar maşallah. Burada bir artı bir gümüş sibrit sahiplenebilirsiniz. Onlar da harika gözüküyorlar. Bunun dışında anaç olarak başka hayvan sahiplendirmeyi düşünmüyorum ama isterseniz bir tane blue motlet tavuk ya da beyaz tavuğu alarak e, yanına babamızın oğlu olan e, blue motlet horozu sahiplenebilirsiniz. Normalde onu kendi kümesime ayıracaktım ama hiçbir şekilde baba, babasıyla anlaşmadığı için mecburen sahiplendirmek zorundayım. Çünkü babasından çok ama çok memnunum. Harika bir erkek. Ama oğlundan dayak yiyor. Oğlu da maşallah harika bir horoz. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu horozu beyaz dişiyle sahiplenebilirsiniz takım olarak. Yine harika yavrular alırsınız. Şu görmüş olduğunuz tavukla bu horozumuzu sahiplenebilirsiniz. Veya şu görmüş olduğunuz tavuğu da sahiplenebilirsiniz. Bunlar normalde yapmayacağım şeyler. Bu tarz sahiplendirmeleri nadiren yaptığım için sizlerle paylaşmak istedim. Bitti mi? Bitmedi. Görmüş olduğunuz bir artı bir cüce Hint'i sahiplenebilirsiniz. Maşallah oğlumuza. Bu çiftimizi de sahiplenebilirsiniz. Serama çiftlerimi sahiplendirmeyeceğim ama burada görmüş olduğunuz iki aylık olan iki tane altın dişiyi Altın zibrit dişileri sahiplenebilirsiniz yine arkadaşlar. Çin bıldırcını sahiplendirme şu an yapmıyorum. Kendime çoğaltmaya çalışıyorum. Bayağı bir, bayağı bir azalttım çünkü. Onlardan şu an sahiplendirmeyi düşünmüyorum ama yavruları var. Evet, bu kafesimize geldik. E, bütün civcivlerime öncelikle koskocaman bir maşallah bekliyorum. En güzellerini Allah sizlere nasip etsin. Burada görmüş olduğunuz ispenç ve altın zibritleri de sahiplenebilirsiniz. Bütün şehirlere, şehir merkez otogarlarına otobüsle gönderim yapıyorum. Ve e, yola gidecek büyüklükteler. E, kendini kurtarmış hayvanlar. E, yolda da hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Burada görmüş olduğunuz civcivleri sahiplenebilirsiniz. Havaların ısınmasıyla rahatlıkla büyütebileceğiniz kaçmaz bir fırsat bu arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Maşallah harikalar. Her biri birbirinden tatlı. Kesinlikle kaçırmayın. Zaten paylaştıktan iki gün içerisinde hepsi sahiplendiriliyor. Bu yüzden acilen ulaşın derim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü beni bilen bilir. Çok fazla çoğaltmıyorum. Çoğalttım mı da sizlerle paylaşıyorum ve hemen bitiyor. Aynı şekilde arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kafesimizde de yaklaşık bir haftalık civcivlerimiz var. Yine ispenç, altın zibrit var. Bunları da isterseniz sahiplenebilirsiniz. Maşallah maşallah. Civcivleri gösterdik. Bunların anaç videolarında harika bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Elbette şu an görüyorsunuz ama e, bu saatte kapalı kümeste güzel görüntüler elde edemeyebiliriz. Bu yüzden civcivleri almak isteyen arkadaşlar sahipleneceği civcivlerin anne babalarının görüntülerini hemen videoya ekliyorum. Sizlere iyi seyirler.
Görmüş olduğunuz görüntüler civcivlerimin anne ve babalarına ait arkadaşlar. E, alırken en azından alırken referans olmuş olurlar. E, hayvanları satın almak isteyenler bana sosyal medyadan ulaşabilirler. E, Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana mesaj atarak bilgileri alabilirler. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın ve hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu yapacağım çekilişi kaçırmamak için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.